Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizle bir Minecraft videosunda daha beraberiz. Ee, oha. Oha lan. Tek vuruşta. Arkadaşlar yeni sürüm geldi, indirdim. Bu sürümde yazılar falan ya çoğu şey küçültülmüş, gördüğünüz gibi altta. Burayı falan böyle küçültülmüş. Bence çok küçültülmüş. Biraz daha büyük olsaydı iyi olurdu. O düzeltilir bence. Biraz daha büyük yaparlar. Ee, arkadaşlar ben madene gitmiştim. Ee, demir falan buldum. Mağara buldum. Dört demir buldum. Fazla bir şey yapmadım yani. Şöyle bu bölümde biraz daha madene mi girsek diye düşünüyorum. Yatak yaptım bir de arkadaşlar, söyleyeyim. Ee, zorluk seviyesi tamam. Bir de mağarada köylü zombiler çıktı. Yağmur yağıyordu daha demin gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu bölüm üç. Şurada bir mağara bulmuştum. Ee, o mağaraya girdim. İşte böyle bir mağara. Fena değil, güzel. Burada şimdi ne yapalım? Evi yenile-, yenilemeyi düşünüyorum ben. Ee, neyse o zaman yukarı çıkalım. Biraz odun toplayıp evimizi yenileyelim. Sonraki bölümde de sizlerle beraber madene gideriz. Şöyle hızlıca koş. Niye kırdım ben orayı?
Olsun.
Aslında kıralım daha iyi. Yanımda kardeşim var. O oynayamıyor. Çünkü yeni sürüm yüklenmiyor. Multiplayer oynayamıyoruz onunla. Ama beni izliyor şu an. Selam ver.
Merhabalar.
Evet. Hunger Games videosundan hatırlıyorsunuzdur. Ona girebiliyor. Şimdi gereksiz eşyaları bir chest yapıp koyalım. Fakat biz hiç chest yapmamışız ya. Neyse bir tane yetiverse şimdilik.
Bir de madene koy.
Aynen onları da koyalım. Taşlar koymasam ya. Taşları koymayacağım. Bunları koy. Koy.
Koy, koy. Şunu koy. Hmm, başka demirler.
Abi odunun bitmiş sayılır ya. Alalım.
İşte yapacağım.
Alalım. Balta yapalım da.
Tamamdır. Balta. Şimdi bir balta yapalım. Taş balta. Stick yapalım. Aa, fırın yaptık.
<laughs>
Of.
Olsun, üç fırın da iyi olur ya.
Bunu madenin oraya koyacağım.
Maden daha yok mu? Var ya.
Bu arada bir tane daha koyalım.
Aynen. Daha iyi olur.
O nereye koyacağız? Aşağıya koyalım bunu.
Ha, Allah'ım nereye koydu? Onu elle kırarsan gelmez ki. Boşuna olur.
Aynen. Yukarı çıkalım.
Ne, ne oldu, kafam karıştı.
Hemen alalım şuradan. Tamam. Of. Arkadaşlar bu bölümden sonra Blitz Switch videosu gelecek. Bunu söyleyeyim. Yeni intromuzu gördünüz. İki introyu da kullanacağım. O introyu Minecraft videolarında kullanacağım. Ama önceki video, intro, videonun introsunu değiştirmeyeceğim. Aynı kalacak. Tamamdır, şimdi çıkalım. Böyle çık çık. Hadi hadi. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Açlık çabuk gidiyor ya. Neyse boşver. Şimdi evimizi yenileyeceğiz. Ama öncesinde odun kazmamız lazım. Tamam. Şuradan bir tane değil iki tane yapalım. Kaç dakika oldu bu arada? beş dakika geçti. Tamam, beş dakikamız daha var. beş dakikada odun toplayıp
Ya iki kat yaparız ya genişletiriz evi.
o eski ev dursun. Orası, orayı hayvan falan boş verin ya. Yıkalım. Aslında yıkmay yıkmayacağım ya. Onu devam ettirelim. Üstüne kat yaparız. Bir şeyler yaparız yani. Aklıma bir fikir geldi şu an. Onu yapacağım. Şu ağaçları keselim. Hadi ha.
Norm beyaz odunlardan da aldım. Hatta bir tane daha beyaz odun ağacı keselim. Bununla zemini yapacağım. Güzel gözüküyor yani. Ben seviyorum böyle. Bunu zeminde kullanmayı severim. Güzel oluyor. Diğer türlü full bu ağaçtan. Bir de çit yapacağım. Balkon gibi bir şey yapacağım eve. O balkonun çitini de beyaz odundan yapacağım. Hmm. Kaz şunları da. Ee, bu video bitince direkt YouTube'a atacağım. YouTube'a attıktan YouTube'a yüklenirken de Blitzbridge videosu çekeceğim arkadaşlar. Yani yavaş yavaş videolarımız çoğalıyor. Biraz geç oldu videoları atmam ama işte tamam. Ben evi diğer bölüme bitirmiş olurum. Bitir, bitirmiş olarak çekerim evi. Evi bitirip sonra videoyu çekerim. Yani diğer türlü yer çok uzayacak. Zaten fazla. Ha bir dakika, bizim ev nerede?
Gene video e, şey olacak, sıkıcı olacak galiba.
Evet, çok sıkılacaksınız. Yoksa.
Ağaç kestiğimiz için.
Ev nerede ya? Şu yağmuru sevmiyorum. Bir de akşam oldu ha. Yaratıklar gelirse bittik biz. Ev burada mıydı?
Ba- bazı yerlerde vardır şey. Arkamda değil miydi?
Ha, şuradan gidiyoruz. Tamam, buldum. Oh be, bitti şu yağmur.
Şurada.
Tamamdır. Evi de bulduk. Evin yanından fazla uzaklaşmayalım da boş verin. İlk uyuyalım. İlk yemek yiyelim. Açlığımız azalmış.
O açlığı bayağı verdi ha.
Kapa kapıyı.
Uyu.
Uyuyalım. Evet.
Aa, ben bunu fark etmedim bak.
Tekrar kaç dakika oldu? sekiz dakika. Tamam.
O o.
Oo, gel gel abiciğime gel.
<laughs> Çok komik.
Ne oldu ne oldu?
Birden çıktı be.
Öldün değil mi? Yakınlarda köy var sanırım arkadaşlar. Köylü zombi çıktığı için. Tabii siz görmediniz.
Artık zombiler kapı kırabiliyor.
Aynen. Ama onun zorluk seviyesini en üstte açınca.
Bir de köylüler kapı da açıyor.
Ee, arkadaşlar evi yenil-, yeniledikten sonra ve madenden biraz daha demir bulduktan sonra zorluk seviyesini bir üst daha arttıracağım. Oo.
Okumuz olsaydı şimdi ok ok savaşırdık.
İskeleton gel. Ok yapsak ya bilmiyorum biz.
Ok yapınca işte şey
Yalnız okumuz yok. Boş ver şimdi.
ya ok savaş yapardık iskeletonla böyle.
Gerek yok.
Güzel olurdu.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Şuradan. Bir dakika ya. Heh, tamam, bunu kullanıyordum. Biraz daha odun keselim. Hmm, bu bölüm sıkıcı biliyorum arkadaşlar. Üzgünüm.
İlerlerde daha güzel olur.
Aynen. Ee, diğer bölümde evi yenileyeceğim. Yenilemiş olarak çekeceğim. Ve e, hayvan ya da çiftlik ha, ya çiftlik tarla ya da hayvan yeri yapacağım. Barınak mı desem. İşte inek, koyun falan, tavuk yer yapacağım.
Barınak yaparız, çiftlik yeri yaparız. Çiftlik demişken yani tohum dikiyoruz falan. Biz öyle diyoruz.
Aynen. Şuradaki ağacı da alalım.
Oyun bazen böyle duruyor ya.
İşte o sürümden kaynaklanıyor. sıfır nokta on bir nokta sıfırda hiç olmuyor böyle.
Aynen. Çok güzel oldu öyle. Daha iyi. Ama yani onun sürümünde kötü şeyler var.
Hı hı.
İğrenç oluyor. Küpler bilen bir şey yok.
Arkadaşlar ileriki bölümlerde büyü de yaparız inşallah. Tabi bunun için ben videoyu, her şeyi videoda yapamam.
Abi yanında koyun var. Gördün mü küçük?
Hı hı, gördüm. Şunları da alalım alalım hadi hadi. Gel.
Çok sıkıcı.
Tamam. on dakika olmuş.
Bitireceğiz şimdi galiba.
on üç dakika falan olsun.
O daha iyi, tamam.
Aa, örümcek.
Hani? Hani lan?
Şurada.
O.
İşte gel. Tabi örümcekler gelemez.
Çünkü onlar barışçılık oluyor sabahları.
Gelmez şu an. Sabah.
Biz vurunca saldırmaya başlıyorlar sabahları.
Hua.
Değil mi?
Evet, sabahları kör oluyor onlar.
Aynen. <laughs> Kör örümcek. Ama Creeper'da öyle olmuyor. Hem o yanmıyor bir de.
Şurada ne var? Allah!
Allah! Creeper.
Bak Creeper dedin. Creeper geldi. <laughs>
Alakası yok.
Oh, ah.
Patlama lan, patlama hemen.
Aynen.
Taş kılıç yapma zamanı geldi bence.
Taş kılıç yok mu sende şu an?
Hatta geç kaldık. Yok.
Eyvah eyvah. Evimin yanında patlamamalısın.
Patla lan. Oha, ne oldu?
Oha. El kırıldı.
Heh, barut çıktı.
Kırıldı. Aa, bununla şey yapabiliriz. Ne yap? T N T falan yapılıyor. Kum lazım bir de.
Aynen. Tabii onun için kum.
Ama dört tane lazım bize ondan.
Odun yeterli şu an ya. Odun
Yine dondu.
tamamdır. Ee, ben şöyle bir envanteri ayarlayayım. Şu kemiği koy. Başka var mı koyacak? Şunu koy. Tam diğerleri dursun. Evet arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Ee, dördüncü bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar iyi oyunlar. Görüşürüz.